Üçüncü başlığımıza. Başarı için üçüncü başlık arzu gerekiyor. Arzu şu demek, arzu geleceğinizi hayal etmeniz gerekiyor. Arzu şu demek, ben gelecekte ne olmalıyım? Bunu her gün bu hayali kurun. İyi bir doktor, iyi bir mühendis, iyi bir fizikçi. Esasında bu arzu gaza basan en önemli duygudur. Esasında duyguların en önemlisi arzu duygusudur. Mesela su içmek istiyorsunuz, o bir arzudur. Açsınız, yemek yemek istiyorsunuz, bir arzudur. Onun için arzularınız hayallerle oluşur. Onun için iyi bir doktor olduğunuzu hayal edin. Birçok hasta size geliyor, onları kurtarıyorsunuz, onlara can veriyorsunuz ya da iyi bir mühendis oluyorsunuz. Bir sürü apartman yapıyor, bina yapıyorsunuz, inşaat mühendisiniz. Bunları her gün hayal etmeniz lazım. Çünkü unutmayın, beyin kalın kafalıdır. Hep unutur. Onun için ne yapmanız lazım? Her gün ders çalıştıktan sonra üç defa, dört defa tekrar ettiniz. Arkasından e, şu bizim hayalini kurduğunuz arzularınızı bir daha gözden geçirdiniz ve uyudunuz. Gelelim dördüncü olaya, disiplin. Acaba bu bir, iki, üç, dört, beş faktör var. Başarının beş sırrı. Acaba başarının beş sırrındaki en önemli şey ne? Disiplin. Disiplin en önemli şey. Disiplin, bunların yüzde altmışı disipline bağlı. Disiplin şu demek: sabah dokuzda kalkacaksınız, ders çalışacaksınız, işinize gideceksiniz, ne yapıyorsanız İngilizce öğreneceksiniz. Sonra akşam onda tekrar uykuya dalacaksınız. Bunu rutin yapmanız gerekiyor. Ha, ben şöyle yapayım, bir gün dokuzda kalkayım, bir gün yedide kalkayım, bir gün on birde kalkayım. Böyle bir şey olamaz. Bu başarısızlığın temel formülüdür. Başarının temel formülü aynı zamanda aynı işleri yapabilmektir. Bunu asla unutmayın ve bunlardan taviz vermeyin. Evet, son olarak da başarı için özgünlük gerekiyor. Lütfen kendiniz gibi olun. Kendiniz gibi olmak şu demektir. Başkalarını taklit etmeye çalışmayın. Üzüntülerinizle, eksikliklerinizle, her insanın eksiklikleri ve fazlalıkları vardır. Örneğin bazı insanlar daha neşelidir. Bazı insanlar bellekleri daha iyidir, olabilir ama benim mesela belleğim iyi ama ben depresif bir adamım. Negatiflerim de var. Herkesin pozitifleri ve negatifleri vardır. Bunları kabul edin. Bunları kabul ederek hayata başlayın. Eğer bunları kabul ederseniz bu kabuller size özgünlük ve bu özgünlükler size başarıyı getirecektir. O zaman başarı derken beş şey hatırladık. Birincisi bellek, ikincisi duygu, üçüncüsü arzu, dördüncüsü disiplin, beşincisi de kendiniz gibi olmaktır. Onun